Evet, Sıdıka'mızı gönderiyoruz. Isparta sıfır dokuz A N Z üç yüz yirmi sekiz plakalı arabayla. Ee, Sıdıka çok kararlıydı Recep Hocam, zaten sen de biliyorsun.
Evet, evet, evet.
Ee, sağ olsun Selçuk Hocam kırmadı. Yer yoktu. Bir kişilik yer boşalttı ve seni aldı.
Allah razı olsun.
Liman Ayık Yaşam Derneği'ne çok teşekkür ediyorum.
Evet abla.
Ben de çok teşekkür ederim.
Ee, yine bir bacımızı, bir kardeşimizi göndermenin gerçekten verdiği mutluluk içindeyiz. Lim- Liman Ayık Yaşam Derneği Selçuk Hocama bizi hiçbir zaman geri çevirmediği için Allah ondan çok razı olsun. Ben antiparantez şunu söylemek istiyorum. Bu tür bu tür kurumlara destek olun lütfen. Bunları çok önemli.
Evet.
Allah razı olsun.
Sıdıka sen ne söyleyeceksin?
Herkesten dua istiyorum.
Evet. Bu arada Akhayatlardan Derya hocama da çok teşekkür ederim. Bana, bizlere destek veren herkesten, herkese çok teşekkür ederim.